Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte ne yapıyoruz? Kartlara bakacağız. Bu kadar kart var. Ya F gösteremeyeyim işte. Göstereceğim şimdi. İlk önce şöyle bir Dele Alli'den başlayalım. Dele Alli. Sonra Oblak. Hızlıca geçeceğim çünkü video çok uzun sürecek. Bu kadar kartın hepsini gösteremem tabii. Yani şöyle gitar Dynamike. Ee, sonra burada Zidane'la Ronaldinho var. Burada Colt var. altıncı seri kartı. Push Switch var. iki bin yirmi sezon. Şu. Sonra e, burada yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı sezon mega seri e, Barley, altın Barley var. Sonra burada Star Rock muydu? İşte e, Star işte Rock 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 ne ya? Pam var yine ilk e, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı seri. Burada yine Pam var, aynı kart. Burada bir tane daha aynı Pam'den var. Bir saniye. Bu bir de bu muydu? Evet arkadaşlar, üç tane Pam'den var. Bu arada bu kartlardan bazılarını arkadaşlarıma veriyorum. Benim normalde um, Shell, Selleon'um burada Brock'lardan var işte. Bir tane daha Pam. Ama bu beşinci seri eski kart. iki bin yirmi bir süper final e, ya şey kartları var. Burada yine yirmi, yirmi beşinci sezon ya altı, beş, altıncı seri e, ya şey var, Jesse. Birazcık ileriden gitmek istiyorum. Burada Spike, Spike var. Burada dediğim gibi benim Selleon'um vardı. Arkadaşıma verdim. Yani burada Tick var. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı seri. Ama bu normal. Burada Sandy. Bu da şey işte. Burada bir tane bir de Benzema var. Burada Pele, Maradona var. Bernardo Silva var burada. Bir tane Poco var. Burada daha önce gösterdiğimi tekrardan gösterebilirim. Çünkü ayırması çok zor. Burada Pogba var. Ne yapacağız Pogba? Paul Pogba. Barley'i göstermiştim. Bunları da gösterdim. P U B G kartım var bir tane. Şöyle. Sonra burada B var. B.
Tiki gösterdim. Jackie var bir tane böyle yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı sezon. Normal kart. Kafa topu var. Kafa topundan sadece bir tane veya iki tane vardı. Ee, Dynamike bir tane daha. Gra- Grave. Rico şöyle bir tane. Hızlıca geçeceğim. üç dakika olmuş. Burada Beckham iki bin yirmi sezon yine. Ee, bir tane Poco. Sonra Leon işte. Bir saniye kart düştü. Sonra bir tane Buzz var. Bir tane daha P U B G kartı var. Şöyle. Sonra Rosa var. Bir tane daha Barley'im var şöyle. Sonra iki tane mister P'im var. Ee, sekiz bitim var normal. altıncı seri. Barley var bir tane daha. Ee, Bo var. Arkasında bir tane daha kart varmış. Mortis. Sonra bir tane Piper var. Ee, Kante var. N'Golo. N'Golo. Kante. Zico. Diğeri kim? Beckenbauer. Evet, alamadım. sekiz bit var bir tane daha ama bu beşinci seri, diğeri altıncı seriydi. Bir tane daha Pam var. Boateng, Beşiktaş'taki Boateng. Bunu gösterdim. Edgar. Sonra Nita var bir tane şöyle. Dynamike. Ve en sevdiğim şeylerden birisi göster gördünüz ki artık. Kurt adam Leon. Sonra bir tane daha Sandy var şöyle. Ash. Ash, Ash, Ash. Burada da Lu. Lu. Bazımız düştü. Baz. Baz, baz, baz. İşte Lu var. Kral Lu. Ya. Belle.
Bazılarının ismini yanlış söylüyor olabilirim. Burada iki bin yirmi sezon ama farklı tür kart var. Lukaku, Lukaku, Marcelo. Bu arada arkadaşlar şurada Merih Demiral'ın olması benim hoşuma gitti bakın. Türk starımız Merih Demiral. Sonra bir tane daha ev iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezon kart var. Van Dijk. Sonra şöyle bir tane Frank var. Cenk Tosun Türk yıldızlarımızdan yine. Ee, bu arada arkadaşım bunu bana verdi. Yani arkadaşım hediye etti. Arkadaşımla değiş tokuş yaptık işte. Ben de bir karttan iki tane vardı, ona verdim. Sonra bir tane daha, bir tane da, işte bir tane Nita, Barley, ondan işte şey Cinni, Zehir, Vezir miydi, Zehir miydi? İşte re, zehir kafa topu yine. Ter Stegen. Ee, kita, bu arada Barley'i daha önce göster, daha demin gösterdiğim için göstermeyeceğim şimdi tekrardan. Sonra işte bir tane em, işte, işte ismini unuttum. Büyücü Barley'ler var. Bu kırmızı büyücü Barley, bu da normal büyücü Barley. Bu kadar da arkadaşlar kartlarımız. Da, bakın hepsi şöyle. Burada bir tane var. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, ne diyecektim ben? Ee, ya işte ee, ne diyecektim? Ha işte kar yağınca video gelecek. Kar yağı Balıkesir'de e, salı çarşamba kar yağışı gösteriyor. Ee, yani yani neyse görüşürüz, bay bay.